Dönüş. Dönüş lütfen.
Bırak kolumu.
Ya yapma böyle ne olur.
Serdar gelme peşimden.
Derya. Ya beni bir dinlesene Allah'ını seversen ya. Bir dur.
Ne anlatacaksın söyle.
Siz tanışıyor musunuz?
Evet.
Hayır.
Evet mi, hayır mı?
Ee, ben birine benzettim sanırım.
Adı da mı benziyor yani? Nasıl bir tesadüf ben anlamadım Mustafa.
Denk geldi herhalde.
Ya elbet bir yerde denk gelmişizdir.
Siz hangi ara tanıştınız ki?
Ya yok tanışmıyoruz da.
Mustafa neler döndüğünü anlatacak mısın?
Ya yeter tamam amma uzattınız. Kimse kimseyle tanışmıyor. Hadi gidelim şuradan.
Ee, benim de odamda telefonum çalıyor sanırım. İzninizle.
Ne? Kızım bir yanlış anlaşılma var bak, işin aslı öyle değil.
Nereden tanıyorsun sen o kadını? İngiltere'ye iş bağlamaya gidiyorum deyip çapkınlık peşinde mi koştun?
Saçmalama, anlatacağım diyorum ya sana. Bak bir çıkalım şuradan, ortalık fena karıştı zaten.
Belli, senin aklın fena karışmış. Yakalandın çünkü değil mi?
Beni bir dinlesen.
Neyini dinleyeceğim senin ya? Bekarım mı dedin kadına ha?
Aylin Serdar'ın karısı. Serdar'ın karısı.
Ne?
Kızım ben gittim evlerinde kaldım ya İngiltere'de. Kız tanıdı tabii beni.
Allah'ım delireceğim ben ya. Bir de o kız şimdi dönüşün doktoru mu olmuş? Serdar iyice kafayı yemiş Mustafa.
Derya dönüşe bir şey söyleme. Derya.
Buradan defolup gideceksin Aylin.
Sen ne diyorsun ya?
Burada kalıp her şeyi berbat etmene izin vermeyeceğim diyorum.
Bak Serdar lütfen. Zaten sinirlerim çok bozuk. Üstüme gelme benim.
Üstüne gelmeyeyim mi? Sen benimle dalga mı geçiyorsun be? Dönüş bu haldeyken nasıl yaparsın bunu ona?
Gerçekleri kızın gözüne sokmak için fırsat kollamışsın resmen. Nerede senin meslek etiğin? Hani profesyoneldin? Özel hayatını karıştırmazdın Aylin, ne oldu? Cevap versene.
Ben mesleğime olan saygımdan buradayım. Eğer konuları kişiselleştirseydim dönüşün tedavisini asla kabul etmezdim. İsteyerek olan bir şey değildi. Bir anda çıktı ağzımdan. Ya boş bulundum.
İnanmıyorum sana. Bilerek yaptın, özellikle yaptın. Kaç gündür bana da dönüşe de nasıl baktığını görüyorum çünkü.
Yüreğim acıyarak bakıyorum evet. Ama dönüşe değil. Bizim düştüğümüz duruma üzülüyorum. Mustafa konusunda en ufak bir art niyetim yoktu. Ya boş bulundum diyorum. Sen nasıl böyle bir şey düşünebilirsin ya? Hiç mi tanımıyorsun beni? Dönüşün hiçbir şey öğrenmeden iyileşmesini senden daha çok istiyorum. İnan bana. Çünkü sağlığına kavuştuğu an burada bir dakika bile durmayacağım. Emin olabilirsin.
Bu işi çözeceksin. Konuşacaksın dönüşle.
Nasıl düzeltecekmişim? Yani ne diyeceğim ben kıza?
Mustafa'nın annesi daha önce babamın hastasıydı. Oradan hatırlıyorum diyeceksin.
Konu kendiliğinden kapanıp gitsin Serdar. Ayrıca ben kimseye bir açıklama yapmak zorunda değilim.
Ya konu kapanmayacak. Ben dönüşü tanıyorum. Gelip sana soracak. Sen de gereğini yapacaksın. Onu incitmeden, üzmeden izah edeceksin durumu. Ben de o arada gidip bir doktor araştıracağım. Bulur bulmaz da buradan çıkıp gideceksin Aylin.
Dönüş. Çöpü bir çıkarıver canım.
Oho, ben kızı yormayalım dedikçe...
Ee, babacığım, yorulmuyorum ben, merak etme. Geldim halacığım.
Hadi.
Ben odaya geçiyorum. İyi geceler.
Aa. E çayı çektik Fatih. Ablan da kek getiriyor.
Ne oldu Serdar, neden geldin?
E telefonlarımı açmıyorsun, ne yapayım?
Kızgınım çünkü sana. Neden Aylin Hanım'ın yanında öyle davrandın? Sanki bir şeyden kaçıyormuşuz gibi acele ettirdin bizi.
E canım sıkıldı çünkü. Ne o öyle anlamsız anlamsız sorgu sual? Konu kapansın istedim sadece.
Neden peki? Bir şey mi saklıyorsun yoksa? Yoksa Mustafa ile Aylin Hanım'ın arasında bir ilişki mi oldu daha önce de saklıyorsun bizden?
Yok artık ya, daha neler?
Neden bu kadar tepki verdin o zaman? Bak Derya da üzüldü. Herkesin kafasında bin tane soru işareti çıktı şimdi.
Ya Aylin öyle biri değil dönüş. Sen çok yanlış anlamışsın.
Sen Aylin Hanım'ı ne kadar tanıyorsun da o öyle biri değil diyebiliyorsun?
Ya canım o öyle lafın gelişi. Hani Mustafa ile Aylin Hanım'ı sen nasıl bağdaştırdın ki? İki farklı dünya.
Peki nereden tanıyor Mustafa'yı? Bir de kırk yıllık arkadaşıymış gibi ne haber Mustafa diyor.
Ee, işin aslını öğrendim ben.
Hı, neymiş?
Ya Mustafa'nın annesi de bir dönem kanser atlatmış ya. Şimdi Aylin Hanım'ın babası da doktor. Bir süre o takip etmiş dosyayı. Aylin oradan tanıyormuş Mustafa'yı.
Emin misin?
Yani istersen kendin de sorabilirsin. Aylin Hanım sana da cevap verecektir.
O zaman niye hiçbir şey söylemedi peki?
Mustafa annesiyle o dönem çok sorun yaşamış. Hatta annesi Mustafa'dan gizli tedavi olmuş falan. Ya biraz sıkıntılı bir mevzu anlayacağın. Çok deşme.
Peki. Ama benim bunu Derya'ya söylemem lazım. Derya çok üzüldü. Ben arayayım onu.
Ha. E siz Derya'yla barıştınız o zaman.
Dönüş. Ben içeri gidiyorum.
Tamam, arayacağım seni.
İyice sığıntı gibi olduk böyle de ya.
Niye sığıntı olalım? Babanın evi neticede. Hem geçici bir süreç. Sen iş bulunca kendimize güzel, bahçeli, büyük bir ev alırız. Ben sana inanıyorum.
İnşallah. Konuştun sen de nihayet dönüşle.
Hı hı. Senin o doktorla bir ilişkin olduğunu sanıyor. Beni teselli etmeye çalıştı.
Yuh ya.
Ben de bozuntuya vermedim. Üzüldü halime. Sonra elini uzattı. Barıştık.
Ya siz barıştınız da. Dönüş yarın öbür gün gerçekleri öğrendiği zaman inşallah daha fazla bozuşmazsınız Derya. Ya bu Serdar herkesi yalanın ortak etti, ben anlamıyorum ki. Nereye gidecek bu mevzu yani?
Ben de huzursuzlanıyorum. Ama dönüşte daha fazla küs kırgın kalamam. Hastalığında ona destek olmam lazım. Ailemi de özlüyorum Mustafa. Babamın Efe'ye dedelik etmesini, halamın şefkatini, böreklerini tatmasını istiyorum. Evimizin bahçesinde sofralar kurup seni babamla yan yana görmek istiyorum.
Dönüş. Alo, Dönüş nasılsın?
İyiyim ben. Ee, şey diyecektim Derya. Umarım Mustafa ile tartışmamışsınızdır. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Serdar açıkladı bana durumu. Benim doktorumla Mustafa'nın annesinden dolayı tanışıyorlarmış. Yani yanlış anlayacağım bir şey yok.
Aa şey, e, Mustafa anlattı bana her şeyi zaten. Bir sıkıntı yok.
Tamam Derya'cığım, bunun için aramıştım. Görüşürüz.
Görüşürüz canım. Ben o Serdar'ı bir elime geçireyim, gününü göstereceğim.
Ya bu olaylar hakikaten iyice karıştı ya. Ya nereye varacak bilmiyorum ben bunu.
Ben biliyorum. O kızı daha fazla salak yerine koyamayacaklar. Ya sen şu kadına bak, hangi yüzle gelip dönüşün doktoru oluyorsun? Ben ikisine de hesap soracağım ama.
Bak Derya'cığım sen karışmasan mı acaba? Bak iş büyüyecek, dönüş öğrenecek falan.
Ben karışmazsam büyüyecek Mustafa. Serdar'la konuşacağım. Bu saçma sapan olay sessiz sedasız bitecek. O kadın da buradan defolup gidecek.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.